Kalk silkelen hele. Nefes alıp veriyorsun. Öldüm diyorsun ama yine de yaşıyorsun. İnkar etme değerlerin var. Bir gamzesine meftun olduğun, kirpiklerinin kıvrımını bildiğin, tek gülüşlerine yenildiğin evlatların var. Hiç mutlu olmadım deme sakın. Hiç mi çiçek koklamadın? Veya bir hayvan başı okşamadın? Bir yetim öksüz eli de mi tutmadın? Peki bir avuç içi dua da mı almadın? Be mübarek bir bardak çayda mı içmedin? Bir diz dibine diz kırıp vefa da mı öğrenmedin? Gülümsediğin kadarsın unutma. Gidenler olsa da sen kalanları bil. Kaldır kafanı gökyüzüne. Çünkü gök yüzünde.